Benim Cemal arkadaşım.
Yılmaz Hocam biz de alalım.
Ya bu çok iyi ya.
Tamam, herkes var bende. Herkes var.
Günümüzde film çekmek artık giderek zorlaşıyor. Çünkü film çekmek çok maliyeti yüksek bir olay. Bir filmi çekmek bireysel sanatların ötesinde adı yedinci sanat olarak anılan bir sanat dalı. Yani sanatın 7 tane ana biriminin yanında ona ilaveten birçok birimin bir araya gelerek oluşturduğu bir sanat yapısı ama çok pahalı bir olay. Hele günümüz ekonomisinde bir filmi üretmenin, Türkiye'de bir filmi üretmenin en düşük maliyeti 1 milyon dolar. İyi bir film yapmak istiyorsanız. Bugünkü ekonomik koşullarda 1 milyon doları olan bir adam o parayı film çekmek için harcar mı? Ne için harcar? Bunu sizin gönlünüze bırakıyorum. Ama ben iddia ediyorum ki bugün burada olan büyük kalabalık ve Türkiye'nin çok seçkin insanlarının bir araya geldiği bu filmin galasında Evrensel sinema değerlerini taşıyan özel bir film izleyeceksiniz. Ticari hiçbir şansı yoktur. Ama salt sanat ya da uluslararası sanat değerlerini taşıyan bir filmin izleyicisi bu ülkede milyonlarca vardır.
Bir Süryani ailesinin hikayesinin filmi bu. Geçmişte bıraktıkları aralığı kapatmak için geliyorlar. Bir kapının peşine düşüyorlar ama aslında ailelerinin hikayesini tamamlamak için bu yola çıkıyorlar. Evet, çok meşakkatli bir dönem geçirdik. Kadir abinin de söylediği gibi ama buradaki herkes, buradaki seyirci olarak gelen herkes sinemayı seviyorsa zaten bu sinemanın özeli böyle oluyor. Bizim ülkemizde böyle oluyor. Biraz çile çekerek yapabiliyorsunuz sanatınızı.